Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, size bir önceki videomda sırım bıçağıyla sırım kesmeyi gösterdim. İşte sırım bıçağıyla kestiğinizde çok düzgün, istediğiniz ölçüde bir sırıma sahip olabiliyorsunuz. Lakin herkesin sırım bıçağı olmayabilir. Sırım bıçağı olmayan nasıl kesecek, nasıl yapacak? Bununla ilgili de ufak bir video çekmek istedim. Öncelikle yine atıl derilerden, parça derilerden sünmeyen, hani e, atıl derken çok böyle deforme olmayan, kırılmayacak, kopmayacak sağlamlıkta bir deriden e, bir parça alıyorsunuz. Yine kuralımız belli. E, diğer e, sırım bıçağıyla kestiğimizde de yuvarlak bir deli elde etmiştik. Üstüne e, tam ortasına bir delik açıp sırım bıçağını takmıştık. Ve içten dışa doğru sırımı kesmiştik. Ama bunda tam tersi. Yine yuvarlak deriyi elde ediyoruz. Siz bunu pergelle yapabilirsiniz. En güzeli pergelledir. Hani ben göz kararı yapıyorum ama siz bana bakmayın. Ee, pergelle yaparsanız tam dört dörtlük bir yuvarlak elde etmiş olursunuz. Olsun. Benimki de yine yuvarlak sayılır. Şurada bir çıkıntı var. Çıkıntılar pek bırakmayın. Dediğim gibi elde kesmek istiyorsanız bunu dışarıdan içeriye doğru kesmeniz lazım. Şimdi e, başlangıcı da şöyle olacak. Bir anda istediğimiz kalınlıkta bir şeye başlamayacağız. E, yavaş yavaş deri kesildiğini bile fark etmeden ince ince deriye giriş yapacağız bir uçtan. İstediğimiz kalınlığı elde edene kadar, misal e, ben şimdi üç dört milimlik e, bir kalınlıkta sırım istiyorum. E, bakın şöyle çok inceden başladık. İşte istediğimiz kalınlığa kadar geldik. Ondan sonra maket bıçağımızı hafif bastırıp plastiğe saplıyoruz. Ve orta parmağımızın tırnağını da kenarına sabitliyoruz. Böylece deri ikisinin ortasına kalacak ve hafif hafif çektiğimizde görüyor musunuz? Dairemiz dönecek ve oradan sırımı elde edeceğiz. Ta ki bu deri bitene kadar. Ha burada e, bıçakla kestiğimiz gibi, hani sırım bıçağıyla kestiğimiz gibi çok dört dörtlük olmayabilir. Mesela üç milim ayarlarsınız elinizi. E, işte dört milim çıkar, iki milim çıkar. Bu size bağlı. Elinizi işte hafif biraz bolaltıp biraz e, sıkılaştıracaksınız derken e, bir şekilde sırımı yapacaksınız. Ama bunu da acele etmemenizde fayda var. Çünkü acele ederseniz e, işte sırım kopabilir. İşte e, dairenizin şekli bozulabilir. Böyle yavaş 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 e, hem bütün parça derilerinizi değerlendirirsiniz hem de e, Bir şeyler dikeceğiniz için işte e, durmadan elinizde bir sırım ipi bulundurmuş olursunuz. Görüyorsunuz, bu yaptığınız yuvarlak bitene kadar bu sırım çıkıyor. Ha arada e, dairemiz şeklini bozmuş olabilir, kaçırmış olabiliriz. Benimkinde olmadı ama çıkıntı olabilir, bir şey olur. Kesimi durdurun. Ondan sonra misal bir yerde çıkıntı varsa orayı tekrar düzeltin, atın. Bunu neden söylüyorum? Bunu yapmazsanız e, orada her seferinde sizi zorlayacak ve e, sağlıklı bir sırım elde edemeyeceksiniz. Belki kopacak. Neyse bakalım, size kolay gelsin.